Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spor yapma challenge çekeceğiz. İlk uzun videom ya. İlk uzun videom. Yarın da GTA 5 oynayacağız da düşüyor hep bu telefon. Ağzına sıçacağım bir gün bu telefonun. Hadi bakalım şimdiden başlayalım. Lan. Başlayalım. Ve arkadaşlar ilk önce şınavla başlıyoruz. Şınav ben çok az çekebiliyorum ya ama mekik bir 6-8 tane çekerim mekik. 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Ah. En fazla 5 tane çekebildim. Tamam şimdi de mekik. Oh. Spor yapmanız çok önemli. Ayak kasını göstereyim ben size. Dur bir dakika. Bakın. Ayak kası bu kadar. Spor yapmanız çok ama çok önemli. Bakın. Bu kasa. Tamam şimdi de mekik. Elimizi ilk önce şuraya koyuyoruz kafamıza. Ayaklarımız böyle olacak. Ve elimizle kafamızı kaldırmaya çalışacağız böyle. Ayağımız hayatta şöyle olmayacak. Şöyle olmayacak. Şöyle olmayacak. Öyle olamaz çünkü. Öyle yaptığınızda yanlış olur bak. Bir de şınavda böyle yapmayın tek. Böyle tam indireceksiniz. Tam altına kadar. Basacaksınız. Terledim oğlum. Ay tuvaletim geldi ama tutacağım. Video çekmek için. Tamam şimdi mekik çekme. Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çektim. Ama bilerek devamını çekmedim. Kaç kiloyum? 30 kiloyum lan. 30 kiloyum. Ay çok geldi. Çok. Tamam şimdi ne yapak?
Arkadaşlar şu spor mu? Abla bu spor mu?
Evet.
Tamam. Bu spormuş. Bak sadece bu da böyle zıplayacağız, elimizi de böyle açacağız. Geri böyle olacağız. Bunu hızlı hızlı yapacaksınız. İyi izleyin. Dur kamerayı biraz yüzüme doğru yapayım. Of. Kaç dakika olmuş lan? Kaç dakika olmuş? 4 dakika. Oh. Ah. Tutacağım. Çok geldi. Baksana tüylerim diken diken oldu. Ah. Çok tutamayacağım kesin. Kesin tutamayacağım zaten. Çok kötüyüm. Bugün terli terli su içtim ya. Bisiklet sürerken. Ana baksana. Kaşım yok şu an benim. Ama burada. Başka ne spor biliyorum. Heh, geldi aklıma. Bu spor mu yoksa antrenman mı bilmiyorum. Dur ablama da sorayım. Abla bu spor mu peki?
Evet ama şöyle yapman lazım.
Bak bak bak. Böyle.
Hayır.
Şöyle.
Hayır. Evet. Şu şekilde bak.
Tamam. Tamam, elimizi arkaya koyuyoruz yani.
Bak bir bak.
Ne gördüm gördüm. Videoya gözükme. Hadi durdurayım. Arkadaşlar ablamın odayı değiştik. Şimdi yapacağız. O spormuş. Şöyle. Parmaklarımızın uçlarına değiyor galiba. Bakın arkadaşlar. Şöyle çaprazına koyacaksınız. Parmaklarımızın uçlarına. Tam ilk baştaki o beş parmağı koymamız gerekiyor. Ya tamam, videoyu ikide bir durduruyor ablam.
Ben aşağı iniyorum.
Hadi bakalım. Böyle çaprazını koyacaksınız. Parmaklarınızın uçlarına böyle çapraza koyacaksınız. İlk şu obez parmağı duracaksınız. Geri devam. Hop hop hop. Hop. Baksana terliğe. Terli. Ya en iyi bak ya mekik en iyi yaptırıyor ya da şey şınav. Bir de böyle dumbbell kaldırıyor ya. Annem nerede? Annem gelmiş mi?
Hayır.
Of, çok terliyim ya. Baksana tere. Arkadaşlar size ben kasımı göstereyim. Kasım bu kadar var. Göstereyim. Şu an en fazla bu kadar sıkabiliyorum. Ama normalde şu kadar falan çıkıyor. Şuraya kadar falan. Da. Ama gücüm olmadığı için şimdi buraya kadar geliyor. Gücüm olmadığı için buraya kadar geliyor. Normalde bu tarafa falan geliyor. Buraya kadar. Yok lan buraya kadar falan. Vücut kasımı gösterin de diyeceğim de. Ama göbeğim gözükür yani. Göbek kasım yani karın kasım çok az var benim. Çok az, minnacık. Bacak kasımı göstereyim tekrardan. İşte böyle çok sıkıyorum. Dur bir dakika. Bak. Şöyle göstereyim. Çok şey, hatta dur şöyle göstereyim. Şöyle bacak. Lan gözükmüyor. Selamlar efendim, selamlar, selamlar. Sonsuz kutlan oluşturuldu. Kilom 31 olmuş. Ağlıyorum bunu. Sevdiği kız başkasına varmış. Boyayım mı lan sizi?
Bunu çeyrek geçe çıktı bu saatte geldim diye.
Uy dur ya. Kol kaslarımın biraz daha gelişmesi lazım. Sence kaslı gözüküyor mu? Lan. Yarın saçımı kestireceğim ya, baksana. Gözlerimi geçiyor. O yüzden rahatsız oluyorum. Ay şurası beton ya, şu taraf. Ayağım oraya geliyor, o yüzden ayağım kayıyor, yapamıyorum. Çok. Dur şöyle, Arda diye bir isim vardı, Arda. Hiç pes etmemiş. Hep spor yaparak gelişmiş. Bayağı kaslar var. Ben ona ne diyeyim? Helal olsun. Bir de onunla küçükken dalga geçiyorlarmış. Daha 12-13 dakika önce baktım videolarına, kanalına girdim. İlk yok. En son çektiği videoda ben 14 yapıyorum. Bu demir tutuşum en son tutuşum. Niye ben diyemiyorum lan tutuşu. Tutuşunu en son yapıyor. Yani bak böyle tutunup geri aşağı iniyor ya, demir tutuşu. Öyle demişti. Onu son defa yapıyormuş ve 14 yaşına giriyormuş. Dün mü? 2 gün önce mi ne çekmiş. Ama helal olsun o çocuğa. Orada çok iyi çekti. Ne diyeyim ona ben? Bire kaç yaşında? 14 yaşına girdi. Arda Güler 18 yaşında. Arda Güler'den 4 yaş küçük. Ama Arda Güler de çok şeyli. Neyle? Sporlu. Arda Güler ama Fenerbahçe'den ayrıldı ya, çok üzüldü. Yarın da part 2'yi çekeceğim. Spor yapmanın gelmeyi unutmayın. Şimdiden bay bay.